An Enes'in radıyallahu anhu ennehu kâle Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme yekulu Men serrahu en yubsata lehu rizkuhu ev yunse'e lehu fi etherih felyasil rahimeh. Enes İbn Malik radıyallahu anhu'dan yapılan rivayette o şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle söylerken işittim. Men serrahu, kim isterse, kim bu işten sevinecekse, en yubsata lehu rizkuhu, rızkının genişletilmesini sever, rızkının genişletilmesini isterse, ev veya yunse'e lehu fi etherihi, ömrünün bereketlendirilmesini ister, bundan hoşnut olur, bunun için sevinirse, kim bunların olmasını isterse, rızkının genişletilmesini ve ömrünün uzatılmasını, eserinin, izinin tehir edilip geciktirilmesi diye söylemiş Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın doğrusunu bilir. Bunun en yakın anlamı inşallah size söylediğimdir. Ömrünün uzatılması. Kim bu ikisini isterse, kim istemez? Hepimiz bunu istiyoruz. Şöyle yapsın. Felyasil rahimehu. Sılayı rahim yapsın. Rahim bağlarını muhafaza edip onları gözetsin. Rahimini kopartmasın. Bilakis sıla ile vasletsin, birleştirsin. Sıla birleştirmek demek kardeşlerim. Kesmenin, kopartmanın zıttı. Vasletmek demek. Sıla-i rahim yapmanın Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ahiretten önceki mükafatından önce dünyada ne gibi hayırlara sebebiyet vereceğini bu, bu, bu hadis-i şerifte bize haber veriyor. Sıla-i rahim kardeşlerim, kendisiyle Yüce Allah Tebareke ve Teala'ya yakınlaşılacak, takarrub edilecek en azim, en büyük işlerdendir. Allah kitabında sıla-i rahimi emretmiştir. Sılayı koparmayı yasaklamıştır. Bunu azabı gerektiren işler arasında zikretmiştir. Sılayı, yani rahimle olan bağlantısını sılayı yapan kimselere büyük ecirler, büyük mükafatlar vaat etmiştir. Nebimiz sallallahu aleyhi ve sellem rahimi ile bağını kopartan kimseler cennete gidemezler buyurmuştur. Rahim de kardeşlerim, burada birleştirilmesi, vasledilmesi, sıla yapılmaları söz konusu edilen rahim de kişinin ister anne tarafından ister baba tarafından olsun, nesep bağıyla, kan bağıyla kendileri kendisi arasında akrabalık bulunan herkestir. Bir kimsenin yakınlığına göre anne tarafındaki ve baba tarafındaki nesep ve kan bağıyla akrabalık olan herkes onun rahimi demektir. Bunları sıla yapmakta, Akrabalık ilişkileri, bağları her ne şekilde sürdürülecek ise o şekilde sürdürülerek onlara gidip gelmeye, ziyaret etmeye, yanlarında olmaya, ihtiyaçlarını görmeye, zor günlerinde de, sıkıntılı anlarında da, sevinçli zamanlarında da yanlarında destekçi, yardımcı olarak bulunmaya ve örfte de kendisiyle sıla-i rahim neye deniliyorsa bunları yerine getirerek, telefonla arayıp sorarak, WhatsApp'tan mesaj yazarak, bütün bunlar bu sıla-i rahim emrine dahildir kardeşlerim. Nebimiz sallallahu aleyhi ve sellem davetinin ilk günlerinde Mekke'de Allah'ın tevhidini emrederken, şirkten yasaklarken, ahiretin olduğunu ispata, imana Kureyş'i çağırırken, da- davet ederken daha bugün bildiğimiz farzların pek çoğundan önce sıla-i rahim emri ile emrolunuyordu. Kur'an'ın ilk ayetleri arasında vardır sıla-i rahim emri. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem onlara bir ve tek Allah'a ibadet etmelerini, ondan başkasını ona ortak koşmamalarını ve sıla-i rahim yapmalarını emrederek geldi. Bu Rabbimiz Tebareke ve Teala katında değerli, önemli bir şeydir. Üzerine büyük ecirler, mükafatlar terettüp ediyor. Üzerine büyük günahlar, cezalar terettüp ediyor ahirette. Bu hadiste anlatılan ne? Şu sıla-i rahim isminin dünyada da bir peşin mükafatı var imiş. Sıla-i rahim yapan kimsenin rızkının genişle, genişleyeceği ve ömrünün uzayacağı Nebimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadisinde haber verilmektedir kardeşlerim. Biz Nebimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerini tasdik ediyoruz. Ona iman ediyoruz. Rızkının genişlemesini isteyen varsa akrabalık bağlarını gözden geçirip buna riayet etsin. Ömrünün uzun olmasını isteyen varsa hepimiz bunu istiyoruz. Yüce Allah hepimize imanla, salih amelle, taatlerle mamur, hayırlı uzun ömürler nasip eylesin. Bunun sebeplerinden de bir tanesi sıla-i rahim yapmakmış. Yüce Allah Tebareke ve Teala hepimizi muvaffak eylesin. Enes radıyallahu anh'un yaptığı rivayette o Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle işittiğini haber verdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, kim rızkının genişlemesini ve ömrünün uzamasını isterse sıla-i rahim yapsın.